Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi bir dakika, arka taraf dolu. Ver abi, ver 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 ver. Gel kardeşim. Çok yakın, çok yakın. Bunun içinde adam var da. Direkt şuradan oynasam. Kardeşim sen geliyorsun. Bunlar gider, tamam. Kardeş oğlum öl lan artık. Allah Allah. Adam ölümsüzlüğü bulmuş. Vallahi nasıl ölmedi o ya? Onu oynayacağım. Onu oynayacağım bir saniye. O pompalıyı koy cebine. Tamam mı? Valla bir mermi değse ben ölmüştüm he. Vallahi. Bir dakika, geliyorum geliyorum. Soldan soldan çok ortalarda dolanmadan gidersem bence her türlü iş yaparım. Şuradan bir mermi çözelim hemen. Kardeşim. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyor adam? Çoğu öyle bir fokuslanmış ki zaten. Hiç başka bir yerden çıkmayacağıma emin yani. Şöyle yine devam edeceğim ben sollu sollu adam. Şu kısımlarda. Bir dakika, bir dakika. Kaskımızı, yeleğimizi hallettik abi. Önemli bir sorundu o. Yeleği al. Tamamdır. Direkt kendisini finishledi arkadaşlar. Ne çatışma döndü be. Şunu şöyle bas. Lan lan lan. Şöyle tut. Bu gider. Gelin abi. Bekliyorum. Buradan vallahi en son birileri uçuyordu. Şöyle bir sis atacağım. Hadi hadi gel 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 gel. O gider. Bir dakika. Aç, çekti kendini. Gelecek. Buradan gelecek abi. Bombayı çekeceğim. O gider. Bir bombam daha var. Oğlum niye vurduklarımızı? Adam bir dakika. Bir dakika. Şu şekilde sanki ortaya açtım ya. Uzaktan sallıyor bana. Çabuk lan. Hayır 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 hayır. Allah Allah ya, var ya. Gelsene abicim buraya ya. Lan adamın teki de burada.
Sen miydin lan o bir kişi yoksa? Kardeş. Bunu alalım da biz gidelim ya. Yo, o bir kişi bu da değil ama nerede olduğu belli de değil abi. Şurada araba oluyor, hemen onu alayım. Sonra buradan hemen uzaklaşalım. 9 kill aldık. Kötü başlamadık. Şu kısma bir ilerleyeceğim. Bir dakika. Allah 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 Allah, adamların hepsi burada. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Haydi bir dakika. Çok yedin. Çok fena yedin hem de. Bir dakika. Gelirim. Oraya gelirim abi, dur. Burası 2 arkadaşlar. Oo, 3 mü lan yoksa burası? Bir dakika hemen. Şu arkadaşa atacağım. Bak bak bak. Bu gider. Kardeşim. Onu da çekemedik. Çok güzel oldu. Vallahi var ya, taş gibi ilerliyoruz şu an. Şunu hemen basacağım. Acele etmeyeceğiz. Nerede lan? Abi şaka gibi ya. Vallahi de şaka gibi. Billahi de tillahi de şaka gibi ya. Ya bir saattir o taraflardayım. Bana ateş etmiyorsun. Aşağı atlıyorum. Arka tarafından çıkıyorsun. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Şuradaki drop'a bir ineyim arkadaşlar. Oradan sonra direkt. Lan adam var lan. Oğlum dur dur dur. Nereye gidiyorsun ya? Gel gel. Gel buraya. Allah Allah ya. Lan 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 adam karşıda. Tamam. Aha, aha. Lan lan lan. Oğlum dur, ne oluyor burada ya? Bunların hepsi mi finishledi kendisine? Tamam. Bu ne abi? Bu da gitti. Zaten mermi de bitti bizim. Tamam. Bir anda bir şeyler yaşandı burada. Ben hemen arkadaşlar şuradan biraz mermi alayım bence. Mermi mermi mermi. Neyse arabamız oldu. <laughs> İyi yandan bakalım. Buradan seri bir şekilde uzuyoruz. Ufak intikam almamız gereken bir iki kişi var. Hemen o işi çözmem lazım. İşte abi istediğim şey bu. MG beni win'e taşır bu arada.
Tepe tarafı dolu ya. Bir dakika. Bence yerim şu an efsane iyi. Bak. Bunların ikisi de temiz. Tamam. Toki tarafını bunlar bayağı darladı bu arada ya. Toki tarafında. Bir dakika. Botçuk. Sen gel. Hemen şu mermileri değişelim arkadaşlar. Aha, bir tane daha bot var sanki. Tamam. Burası sanki bu kadar gibi şimdilik ama ileriden arabalar falan hareket ediyor. Uy, Rozhok Tepesi'nde neler oluyor orada arkadaşlar? Rozhok Tepesi'ne ince bir rush yapacağız. Kaybolma bak, gördüm seni. Hiçbir yere kaybolma kardeşim. Gel. İkisi gitti. Oğlum. Yaklaşıyorum. Nereye bakıyorsun kardeşim? Bir bekleniniz var gibi ama ümidiniz yok ya. Vallahi gelirse o da o taraftan gelir herhalde, değil mi? Oy, önümde fight var arkadaşlar. Ben onları araçlarken siz de bir saniyenizi ayırıp bir beğeni bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O silah sesleri nereden gelmişti bu arada? Tamam, biz öldük. Abi dur dur dur. Allah aşkına bizde de MG var ya. Adam P90'a güveniyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok da siz kimle çatışıyordunuz kardeşler? Şimdi bu kısımlar temiz gibi. Şu belki bölgenin içerisinde birileri olabilir. Oo, P90 alınır ya.
I got supplies.
MG teşekkür ediyoruz. Vallahi bizi kurtardın, ipten aldın. Arabamız yok. Kaldık burada dımdızlak. Ön tarafa bir şekilde gideceğim arkadaşlar. Ya öyle ya da böyle bir şekilde oraya oynanması lazım.
Kazamız mübarek olsun mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Peki ben buraya geldim. Şimdi seni kim kurtaracak bizim elimizden? Kardeşim. Bak bak bak. Öldün. Şu an her türlü öldün sen. Bak bak bak. Kime sıkıyorsun kime? Adamlar vallahi dolanıyor. Şunları bir yakalarsam arkadaşlar oradan da bir şeyler koparırız. Bak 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 bak. Onun şeyi bir bitsin. Bir bitsin o. Yok acele, yok acele. Okey. Şimdi bakalım. Şu karşı evler bir tık problem gibi geliyor bana. Abi tamam solum. Aha. Aha geldi. Selamun aleyküm. Sen teşrif edecek misin kardeşim? 29 kill ile winimizi alıyoruz. Güzel tatlı bir bitirişti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hemen şöyle zamanınızı çalmadan hasarlara geçeyim. Videoyu kapatayım. Buraya kadar izleyen herkese dediğim gibi tekrardan teşekkür ederim. 29 kill, 37 kişilik hasar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.